Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait güzel bir tasarım oldu. Bebek battaniyesi bütün bebek örgülerinde, özellikle arkadaşlarım gelin yeleği olarak yapabileceğiniz şahane bir tasarım oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tasarım el işi güncesi. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi çekerek başlayalım. Bir sıra alt taban olarak sık iğne çalışmak istiyorum arkadaşlar. Her zincirin üzerine bir kez batarak tığın üzerini sarmadan sık iğneler yapalım. Bu bizim alt tabanımız olacak. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım. Örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Birçok renkle de tek renk olarak da çalışabileceğiniz güzel bir tasarım. Takdiri sizlere bırakıyorum. Ben beğenerek tasarladım. Sizlerle paylaşmak istedim. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, bu şekilde her zincirin üzerine sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi çalışalım. Son sık iğnemizi de yapalım. Takıldı burada. Evet. Son sık iğnemizi de tamamladık. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekerek örgümün arka yüzünü çevirdim ve burada ilk sık iğnemin üzerine arkadaşlarım üç kere de çektiğim bir tane trabzan çalıştım. Tekrar hemen yanına üç kere de çektiğim bir trabzan daha çalıştım. Hemen iki tane zincir çekiyorum. Arkadaşlarım bu üç kere de çektiğim trabzanın bakın ön yüzünde görünen üç tane ilmeği var. Biz bunların tek katını alarak ilmek çıkarıyoruz. Bakın hemen buradaki ilk ilmekten tek kat, tek kanadını alıyorum, bir ilmek çıkardım. İkinci ilmek, üçüncü ilmek, hemen Trabzanı yaptığım aynı noktadan da bir ilmek, yanındaki sık iğneden de bir ilmek. Toplamda altı tane ilmeğimi bir kere de topluyorum. Tığın üzerini sardım. Burada sıra gelen sık iğnemin üzerine bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar sıra gelen sık iğnemin üzerine üç kere de çektiğim bir trabzan daha çalıştım. Hemen iki zincir çekiyorum. Bakın burada üç kere de çektiğim trabzanımızın ön yüzünde görünen ilmeklerin bu şekilde bakın tek kanadını alıyoruz ve burada üç tane ilmek çıkardık. Trabzanı yaptığımın sık iğnemin hemen alt noktasına, pardon, trabzanımızın alt noktasından da bir ilmek, yanındaki sık iğneden de bir ilmek. Toplamda altı. Altısını topladık. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen sıra gelen sık iğnemin üzerine üç kere de çektiğim bir tane trabzan. Şimdi tekrar tığın üzerini sarıyoruz. Sıra gelen sık iğnemin üzerine bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan. iki tane zincir. Bu ön yüzünde görünen ilmekleri trabzanımızın ön yüzünde görünen üç ilmeğinin tek kanadını alıyoruz arkadaşlarım. Birinci ilmek, bakın, ikinci ilmek, üçüncü ilmek. Hemen alt noktasından da bir ilmek, yanındaki sık iğneden de bir ilmek, toplamda altı. Altısını topladım, tığın üzerini sarıyorum. Hemen sıra gelen sık iğnemin üzerine üç kere de çektiğim bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. <clears throat> Pardon, hemen yanındaki sık iğnemin üzerine tekrar üç kere de çektiğim bir trabzan daha çalıştım. iki tane zincir, ilmeklerimizi tekrar trabzanımızın ön yüzünde görünen üç tane ilmeğimizi çıkarıyoruz. Alt noktasından da bir ilmek, yanındaki sık iğneden de bir ilmek, toplamda altı. Altısını topladım. Sıra gelen sık iğnemin üzerine tekrar üç kere de çektiğim bir tane trabzan çalıştım arkadaşlarım. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. Bakın bir, iki, üç.
üç kere de çektiğim bir trabzan daha çalıştım, iki zincir. Bu üç trabzanımın üzerindeki ilmeklerden tek kanatlarını alıyoruz ve üç ilmek çıkardık. Hemen dibindeki ilmekten de bir tane, yanındaki sık iğneden de bir tane. Toplamda altı ilmeğin hepsini topluyorum. Tığın üzerini sardım. <clears throat> Bakın hemen en son ilmeğime de üç kere de çektiğim bir trabzan. Örneğimizin birinci sırası bu şekilde. Şimdi burada yapacağımız işlem arkadaşlarım, bakın bir tane zincir çektim. Burada ilk boşluğumun üzerine hemen bir tane sık iğne çalıştım. bir, iki, üç zincir. Bakın örneklerimizi topladığımız boşluk aynı zamanda burada trabzanımızın tepe noktası da oluyor. Aynı şekilde bir tane sık iğne yapıyorum tepe noktasına. Bir, üç tane zincir. Bakın tekrar ilmeğimizin üzerine, zaten ilmeğimiz büyük görünüyor arkadaşlarım. Karıştırmayacağınızı düşünüyorum. Bakın. Tam bu örneği topladığımız hemen yanına bir tane trabzan yapmıştık. Onun tepe noktasına denk geliyor. Tekrar üç zincir, tekrar bir sık iğne, tekrar bir, iki, üç. üç tane sık iğne, pardon üç tane zincir. Burada trabzanımızın üzerine bir tane sık iğne çalışıyoruz. Tekrar aynı şekilde bakın kenar zincirimize de bir sık iğne çalıştık ve ikinci sırası bu şekilde. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Hemen örgümün ön yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Bakın burada yapacağımız işlem, burada hemen bakın birinci sırada yaptığım şekilde burada bir tane trabzan. Bu trabzanı hemen sık iğnemin üzerine yapıyorum. bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Zincir boşluğuna üç kere de çektiğim bir trabzan, iki tane zincir. Bu üç kere de çektiğim trabzanın bakın ön yüzünde görünen üç tane ilmeğini tek tek bu şekilde çıkarıyoruz. Hemen zincir boşluğuna bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. <clears throat> Bakın burada şu an altı sayısına ulaştım. Tekrar altısını bir topladım. Yani bir alt sırada yaptığım işlemin aynısını çalışıyorum. Tığın üzerini sardım. Burada sık iğnemin üzerine üç kere de çektiğim bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum.
Zincir boşluğuma bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan, iki zincir. Tekrar aynı şekilde arkadaşlarım burada trabzanımızın ön yüzünde görünen üç tane ilmeğin üzerinden tek kanadını alıyoruz ve üç ilmek çıkarıyoruz. Zincir boşluğuna geçiş yaptım. Bir zincir ilmeğimi uzattım. Bir zincir ilmeğimi uzattım. Toplamda altı. Hepsini topluyorum. Sık iğnemin üzerine tekrar bir tane trabzan. Bakın altta yaptığımız işlem aynı sıra olarak devam ediyor. Yani birbirlerini takip ediyor. Tığın üzerini sarıyorum. Zincir boşluğuna üç kere de çektiğim bir trabzan. iki zincir. Aynı şekilde trabzanımızın ön yüzünden üç tane ilmeğimizin tek kanadını alarak üç ilmek çıkarıyoruz. Zincir boşluğuna geçtim. Bir zincir ilmeğimi uzattım. Tekrar bir zincir ilmeğimi uzattım. Toplamda altı. Hepsini topluyorum. Tığın üzerini sarıyorum. Sık iğnemin üzerine bir tane üç kere de çektiğim trabzan. Tekrar zincir boşluğuna üç kere de çektiğim bir tane trabzan daha çalıştım. Hemen iki zincir. Burada ilmek trabzanımızın üzerindeki ilmeklerden tek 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 kanadını alarak tek tek üç tane ilmek çıkarıyorum. Zincir boşluğuna geçtim. Bir zincir ilmeğimi uzattım. Bir zincir ilmeğimi uzattım. Toplamda altı. Hepsini topluyoruz. Tekrar sık iğnemin üzerine üç kere de çektiğim bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar zincir boşluğuna üç kere de çektiğim bir trabzan daha çalıştım. Hemen iki zincir. Burada ilmeklerimizi çıkarıyoruz. üç tane zincir boşluğunda bir zincir, bir ilmek uzattık. Bir zincir ilmeğimizi uzattık. altı sayısına ulaştım ve hepsini bir topladım. Burada sık iğnemin üzerine tekrar üç kere de çektiğim bir kenar trabzanı yaptım ve ikinci örneğimi de bu şekilde tamamlamış oldum. Tekrar aynı çalışma yapıyoruz. Bir tane zincir, hemen trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. Tekrar üç zincir. Burada bakın ilmeklerimizi topladığımız hemen yanında da bir tane trabzanımız vardı. Onun tepe noktası. Bir sık iğne. üç zincir, tekrar bakın. Bir tane sık iğne, tekrar üç zincir, tekrar bir sık iğne olmak üzere örneğimiz her iki sırada bir kendine yeniliyor arkadaşlarım. Yani kendine tekrar ediyor.
üç tane zincirimi tekrar çektim arkadaşlarım. Bakın burada sadece şurasını dikkat ederseniz çok sevinirim. Bakın başta hemen bir sık iğne üç zincir çekerek başladık. Bitişte trabzanın üzerine bir sık iğne bakın. Bu zincir boşluğuna, yani kenar zincir boşluğuna da bir tane sık iğne yapmak zorundayız. Çünkü tasarlarken o şekilde tasarladım ve sayılarım denk geldi arkadaşlarım. Sadece buraya dikkat edin, yoksa örneğimiz her sırada aynı. Hemen üç zincir çekiyorum. Şimdi onu neden yaptığımı da hemen şöyle izah edeyim. Bakın burada üç kere de çektiğimiz bir trabzanla başlıyoruz. Burada bu trabzanı yapmak zorundayız. Bu da bizim kenar zincirimiz, yani kenar trabzanımız olmuş oluyor. Bu yüzden bu bir sık iğneyi unutmayalım arkadaşlarım. Tekrar bakın tam üzerine denk gelen sık iğnenin üzerine üç kere de çektiğim bir trabzan. Tekrar tığın üzerini sarıyorum arkadaşlarım. Tekrar üç kere de çektiğim bir trabzan, iki zincir. Burada ilmeklerimi bir alt sırada yaptığım şekilde topluyorum. Zincir boşluğundan bir zincir çekerek ilmeğimi uzatıp iki tane ilmek yapıyorum. Sayıyı altıya çıkardım. Altısını topladım. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar sık iğnemin üzerine bir trabzan. Tekrar üç kere de çekip topladığım bir trabzan, iki zincir. Tekrar üzerlerinden ilmeklerimizi, üç ilmeğimizi çıkardık. Zincir boşluğundan bir zincir ilmeği uzattık. Bir zincir ilmeği uzattık. Toplamda altı, altısını topladım. Arkadaşlarım hemen sık iğnenin üzerine de üç kere de çektiğim bir trabzan. Yani burada ne kadar anlatırsam anlatayım, bundan farklı bir işlem olmayacak. İnanılmaz güzel, bakar mısınız yakından? Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Renk katarak da şahane örgüler ortaya çıkarabilirsiniz. Ben size burada bakın bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Burada da üç renk olarak çalıştım. Gerçekten inanılmaz güzel, şahane görünüyor arkadaşlarım. Şu an kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama yakından görmenizi isterdim. Gerçekten çok kolay, çok gösterişli, güzel bir tasarım oldu. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.